İlim nedir? İlim önce ne değildir? Oradan başlayalım. İlim kuru bilgi değildir. İlim malumat değildir. İlim bilgileri üst üste yığma değildir. İlim bir marangozun 5'e 10 tahtaları ya da 10'a 10 tahtaları üst üste yığması değildir. İlimle bilgi karıştırılır. İlimle bilim karıştırılır. İlimle malumat karıştırılır. Bazen bilerek ya da bilmeden birbirinin yerine kullanılır. İkisi aynı değil. Hadislerde ilim ikiye ayrılır. Faydalı ilim, faydasız ilim. Ne diyor Efendimiz Aleyhisselam? Faydasız ilimden sana sığınırım. Bu konuda çok hadis var. Onlarca hadis var. Bazen müstakil hadis, bazen bir hadisin bölümü dua ederken mesela. Bu anlamda ilmi ikiye ayıracağız. Faydalı ilim, faydasız ilim. Ahlak da öyle. Ahlaklı diyoruz. Ahlak da ikiye ayrılır. Kötü ahlak, iyi ahlak. Peki ilim nedir? İki tane örnek vereceğiz inşallah. İkisini hiç unutmayacaksınız. Aklınızda kalsın. Bir inşaat ustasınız. Tuğlaları kamyondan indirdiniz. İnşaat yapacak yere yığdınız. O yığdığınız tuğlalar bilgidir, malumattır. İlim nedir? O tuğlaların arasına iman, maneviyat, kalbilik harcını koyarak belli şekillerde binayı inşa etmektir. İkisi de tuğla. Üst üste yığmıştınız, kamyondan indi, insan boyundan büyük. Aynı tuğlayı harç ile, ustalıkla, iman, tevazu, takva, kalbilik gibi iyi değerler harcıyla bir şekil üretmektir. İlim budur. İkinci örnek, bilgi, orman düşünün, ağaçlar. Alırsınız onları pulanyadan düzeltirsiniz. 5'e 10, 10'a 10 ya da diğer ölçülerde kereste yaparsınız. Bu malumat olur. İlim iyi bir mobilya ustasının göz nuru, el emeğiyle tertemiz bir şekilde ortaya sanat eseri gibi ahşaptan yapılmış ya böyle içinde bulunduğunuz camiler gibi binalar ya bir masa sandalye ya da ona benzer ahşaptan üretilmiş şeyler yapmaktır. Yani ham bilgiyi, ham malumatı kullanarak bir hedefe varmak için en güzel şekilde ortaya koymak, dizayn etmektir. Ortaya bir bilgiden oluşan şekil çıkarmaktır. Bu zararlı da olabilir. Ki Efendimiz zararlı ilimden, faydası ilimden sana sığınıyoruz diyor. Zararsız da olabilir. Mesela zararlı ilime örnek. Basit bir örnek. Bilgisayarlardaki, telefonlardaki oyunlar. Hepsi bir ilimdir bunların. Adam oturmuş yazılımla saatlerce, günlerce uğraşmış, insanları başından ayırmayan bir fitne üretmiş. Ayrılamıyorsun. Bir ilimle yapmış. Bilgisayar yazılımları da öyle. Hayır olursa hayır, şer olursa şer. O zaman hayırlı şey nedir? Hayırlı ilim. İnsanı anne karnından alıp büyüdüğü ve ölüm anına gelinceye kadar örneğinde olduğu gibi sıfır noktasından alarak doygun ve doğru bilgiyle Allah'ın istediği kıvama getirerek ahirete hazırlayan bütün bilgiler, malumatlar, ilimler hayırlı ilimlerdir. İnsanı sıfırdan alır, Allah Teala'nın istediği noktaya getirir, kıvama getirir. Yani terbiye eder, düzeltir, şekillendirir, ahirete hazırlar. Bu çok önemli bir şey. Rastgele değil. Bir hedefi var, bir dizaynı var, bir sonucu var. İlim maksadı olan bilgiler topluluğudur. Ama idealist insan elinde şekillenir. Ya hayra ya şerre kullanılır. Biz hayra kullanacağımızı varsayıyoruz, doğrusu odur. Bir noktaya ulaşmaktır. Ham olan insanı kıvama getiren, olgunlaştıran şeyin adı ilimdir. O yüzden eskiden ne demişler? İlim ilim bilmektir, ilim kendin bilmektir. İlimlerin esası ikidir. Çok ilim var, binlerce, yüz binlerce belki. Bir ilmün nefs, insanın kendisini tanıması. İki, ondan Allah'a Teala'ya ulaşması, Allah'ı tanımasıdır. En büyük ilim Allah ilmidir. Allah'ı tanıma ilmidir daha doğru ifadeyle. Bir insanın alimliği çok kitap okuduğuyla ölçülmez. Çok kitap yazmasıyla ölçülmez. Çok iyi söz söylemesiyle ölçülmez. Çok bilgiye vakıf olmasıyla ölçülmez. Eğer öyle ölçülse günümüzün tırnak içinde moda bir tabiri var. Çok çirkin, hoş değil ama söylemek zorundayım. Hazreti Google diyorlar. Yanlış kelime. Yanlış olduğunu söyleyerek. Ben Google amca diyorum. Niye? Ne sorarsan bir iki saniye içinde sana cevap veriyor. En büyük alim Google olur o zaman. Değil. Alim o değil. Alim eşittir şu. Kendini bilecek, kendini düzeltecek, ıslah edecek. Allah'ı tanıyacak, insanları Allah'a çağıracak. Bu kadar işte. Tamam mı? Bazen bunu bir çoban yapar. Bazen bunu 18 yaşında bir delikanlı yapar. Bazen bunu 68 yaşında bir muhterem amca yapar. Bazen bunu hiç ummadığın adam yapar. Bazen bunu üniversitede bir hoca yapamaz. Bu kişiye göre değişir. Duruma göre değişir. Kalbiliğe göre değişir. Bir ilmin içinde kalp yoksa, maneviyat yoksa, iman yoksa, deminki örnekten yola çıkalım. Tuğlalar kamyondan indirdiğiniz köşede duruyordu. İstiflenmiş. Harç koymadan, sevgi koymadan, iman koymadan o tuğlaları üst üste koyarsan şöyle bir sirkelesen yıkılır o. İstediğin kadar güzel bina yap. Kumdan kaleler yapmak gibidir. İman en büyük harçtır. İman yoksa hiçbir şey yok. O yüzden tanım doğru olmayabilir ama yanlış anlaşılacak. İlmi bu anlamda ikiye de ayırabiliriz. İmanlı ilim, imansız ilim. Şimdi imansız ilim rigid geliyor kulağa. Böyle kötü kafir anlamda demiyorum. İçine iman, sevgi, maneviyat hepsinin sahibi Allah katılmış ilimle katılmamış ilim. Başında Allah var mı hedefinde? Ortasında Allah var mı? Sonunda Allah var mı? Allah'a doğru ulaşıyor mu? Bu önemli. Ulaşıyorsa iyi. Ulaşmıyorsa anlamı yok.